Bir merhaba deyin.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Kozalak topluyoruz. Eve gidince de sulu boyayla boyayacağız.
Kozalaklarınızı mı boyayacaksınız?
Sulu boyayla boyayacağız.
Peki bize biraz anlatın. Nereye geldiniz bugün?
Sulu boyayla boyayacağız. Pikniğe geldik.
Bugün pikniğe geldiniz.
Bazen orman, bazen piknik. Merhaba.
Bazen orman, bazen piknik.
Anne ne doldurdun ya? Bir kere daha buraya gelmişler. Uy, bayağı topladım ben ya. Kucağım komple doldu. Dağlara çıkalım. Oralarda tam.
Kızlar dağlara mı çıkıyorsunuz?
Evet.
Kozalak toplamak için mi?
Evet, yukarılarda daha çok var.
Ada bize merhaba de. Merhaba. <laughs>
Defne'den düşeni aldım bir.
Defne ile Buğlem kuzenler.
Evet. Adayla da kuzeniz.
Evet.
Üçümüz kuzen.
Siz kuzensiniz.
Oh. Ben de bayağı topladım. Ben de cebim vardı benim değil mi? Doğru, benim cebim vardı. Biraz da cebime doldurdum.
Defne bütün kozalaklarını buraya dolduruyor.
Ben de cebime.
Buğlem cebine dolduruyor.
Ben daha topluyorum. Aa, düştü.
Kızlar topladığınız bütün hepsini buraya koyabilirsiniz.
Ben daha çok. Ben biraz cebim.
Şöyle bir doğayı da gösterelim arkadaşlara.
Ben de bütün topladıklarımı şuraya. Bunların hepsi benim.
Bakalım bir kozalaklarınız nasılmış.
Bunlar benim hepsi.
Onların hepsi senin mi Buğlem?
İki tane daha aldım.
Ada da küçük elleriyle topluyor. Adayla Defne sizin kolunuzda ne yazıyor?
Hmm, yardım et.
Sana yardım edeyim. Defne sen de gösterir misin kolunu? Kolunu bir göster. Size kim yaptı bunu?
Düğme yaptı.
Tamam, kim yaptı dövmeyi?
Düğme ben yaptım.
Halan yaptı bence.
Bunu da alıyorum.
Halan senin koluna I love you yazmış.
Bunu da alıyorum.
Sana demiş ki Defne seni seviyorum demiş.
Ama şişko da benim. Şişko da benim.
Şişkoda mı senin? Bakalım bir şişkoya.
Şişko. Ha. Ben bana Defne'den çok topladım gibi gözüküyor.
Bence daha sonra poşet getirin, poşete toplayın.
Oy düşüyordum. Çok kaygan buralarda arkadaşlar.
Dikkat edin çocuklar.
Ben daha çok. Bunlarla ben daha çok.
Buğlem sen neredesin? Buğlem de burada.
Kim daha çok toplamış?
Defne ne yapıyorsun? Buğulem'den mi çaldın? Annem her yer kozalak. Ha, Buğulem'den bir tane aldın, bir tane koyuyorsun. Bir tane. <laughs> Defne ne yapıyorsun anneciğim? Buğulem'in kozalakları burada. Buğulem, Buğulem poşet almaya indi. Defne de Buğulem'den alıp kendisine koyuyor.
Daha çok oldu.
<laughs> Seninki daha çok oldu tabii ki. Ama hileyle oldu anneciğim bu. Buğulem'inki bu kadar kaldı. Defne'ninki bu kadar oldu. Ama Defne'ye kardeşi de yardım ediyor.
Kardeş kardeş daha.
Defne, Buğulem'in kozalağı hiç kalmadı. Buğulem şimdi gelince ne olacak? Buğulem geliyor Defne. Ama bu hile oldu.
Hayır daha çok büyüyecek.
<laughs> Seninki daha çok tabii, Buğulem'den aldın. Defne, Defne anneciğim sessiz oluyoruz şimdi. Buğulem'in tepkisine bakıyoruz, tamam mı? Tamam mı? Bakalım Buğulem'in tepkisine. Buğulem geliyor. Dikkat et ablacığım.
Bizim
Sanki
Koş Buğulem.
biraz çok oldu.
parkurdan geldim gibi.
Buğulem senden ben aldım birazcık. Bak benimki daha çok, seninki az. Bak. Benimki daha çok Buğulem. Benimki daha çok bak. Buğulem bak benimki daha çok.
Tamam.
Bak Buğulem. Bak Buğulem bak.
Tamam.
Gördün mü? Buğulem gördün mü?
Çünkü hırsız, hırsız yap. Ben bunu kendim.
<laughs> Hile yaptı Buğulem.
Hayır yerlerden topladım.
<laughs>
Ben de bu kadar yoktu. Daha çok vardı.
Ama kızlar siz bunların hepsini boyayacak mısınız gerçekten?
Evet.
Boyayacak mısınız? Hepsini boyayabilecek misiniz? O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bir videomuzda arkadaşlara söyleyelim. Bir videomuzda bunu hep birlikte oturup bunları boyama videomuz olsun, olur mu?
Olur.
Arkadaşlar da yoruma yazsınlar. Beğenirler mi? Bir def Defne ile Buğulem otursun bir günde bu kozalakları boyarken videonuzu çekelim, olur mu kızlar?
Beğenirler bence. Olur.
Bakalım arkadaşlarımız beğenecek mi? Defne nereden geliyorsun?
Daha yukarıda.
Daha yukarıdan. Defne daha yukarılara çıktı. Çıkalım mı kızlar daha yukarılara?
Ben şu kozalakları şu poşete toplayayım öyle.
Tamam. Buğulem poşete topluyor.
Aa.
Poşet daha iyi.
Şunu daha çok olsun.
Kızlar bence biz ne yapalım biliyor musunuz? Daha yukarılara çıkalım, tırmanalım. Neler varmış oralarda bakalım.
Koyuyor da.
Ben sana
Ana sen bana yardım eder misin?
Ada, Buğulem ablana yardım eder misin anneciğim?
Hı.
Neden? Ama biz bu kozalakları hep birlikte boyayacağız.
Defne benim kozalakları almışsın. Biraz da bana topla.
Evet, biraz hile yapmışsın. Buğlem ablana yardım edebilirsin.
Bir tane.
Defne'nin kozalaklarını gösterelim.
Mama. Mama.
Defne, toplayacağız anneciğim.
Mama. Defne'nin, bu da benim.
Bu da Buğlem'in. Defne şimdi biraz Buğlem ablasına yardım edip toplayacaklar. O poşeti birlikte dolduracaksınız.
Ben top.
Çünkü bu işte bir hile var.
Hadi yukarılara çıkalım biraz.
Çıkalım. Hadi yavaş yavaş çıkın siz önden.
Çıkıyorum ha.
Tamam, hadi kızlar.
Aa, ben korkuyorum, benim benim elime tutun.
Senin elini mi tutalım?
Korkuyormuş. Korkmuyorum.
Buğlem ablana yardım edeceksin Defne Su. Hile yaptığın için o da.
Evet, hile yapmasaydın yardım etmene gerek yoktu.
Çünkü senin poşetin doldu, Buğlem ablanın poşetini dolduracağız. Buğlem de doldurmuş tek başına zaten. Defne düşünüyor.
Hile yaptı ama ben tek başıma yine doldurdum.
Defne şimdi düşünüyor ama neyi düşünüyor? Bence nasıl bir muzurluk yapabilirim diye düşünüyor.
Bence de.
Bence de, değil mi Buğlem?
Bence de. Ben daha ben daha toplayacağım.
Buğlem ablama ne muzurluk yapıp da onu kızdırabilirim diye düşünüyor. Defne'nin poşeti uzatıldı.
Ben daha uh.
Kızlar daha çıkacak mısınız yukarıya?
Evet. Şöyle biraz daha ters koysana.
Şimdi siz bunları topladınız ya. Babalarınız bu kozalakları yakmasın. <laughs>
Yakmaz ya.
Siz o poşeti götürürsünüz, ben size söylüyorum. Bunları mangalda yakarlar. Siz de evde kağıdı boyarsınız.
Yarısını yakabilirler. Kan birazını yaksınlar.
<laughs> Birazını yaksınlar mı? Bence de zaten.
Ay benim yakmasınlar.
Anneciğim ama bu kozalaklar bence boyamak için çok fazla. Kaç gün boyayacaksınız?
Ee, bence Allah korusun.
Evet. Ama bir detaya değinelim mi arkadaşlar? Ormanda mangal yakmıyoruz değil mi? Ormanlarımız çok yanıyor şimdi. Duyarsız insanlarımız hiç dikkat etmiyorlar.
Evet. Onlar için
Her yerde ateş yakıyorlar. Onun için izin, lütfen arkadaşlar, izin verilen yerlerde ateşlerinizi yakın.
bazı yerlerde.
Böyle ağaçlarımızın çok fazla bulunduğu yerde ateş yakmayın.
Bu bana buna acı şarkı var.
İzin verilen mesire alanlarında ateş yakın arkadaşlar. Bu da bizden size bir uyarı olsun.
Bence de.
Değil mi kızlar?
Evet. O yüzden. Onun için
Bu uyarılara dikkate alıyoruz değil mi kızlar biz?
Aa, bu evet. Daha çok fazla. Bende de bayağı oldu.
Çok fazla olmuş.
Bulama. Bulama.
Bakalım Defne'ninkine.
Birazdan benimki dökülecek.
Daha çıkıyor muyuz kızlar?
Evet.
Kızlar yavaş yavaş toplaya toplaya çıkıyorlar.
Baba.
Ben benimki.
Buğlem bayağı toplamışsın ablacığım.
Bir de Defne'ninkine bakayım. Defne bayağı toplamış.
Defne de bayağı toplamış. Artık poşetleriniz dolmuş. Bence yeterli.
Ben biraz daha toplayacağım.
Ben de.
Ben bunları böyle böyle ite ite.
Aha, poşet yırtıldı. Buğlem. <laughs> Buğlem bugün bir talihsizlik var sende. <laughs>
Ya.
Bütün topladığın kozalaklar gitti ablacığım. Ben sana yardım edeceğim. Tamam mı?
Ve sonuç.
Ve sonuç. <laughs> Buğlem yine hüsranda. <laughs> Ablacığım ben sana yardım edeceğim. Onların hepsini indireceğiz aşağıya. Tamam mı? Sen sıkma canını. Ama daha fazla da toplama, bence yeter.
Bence yeter bu kadar.
Kızlar son bir şey daha söyleyeyim. Temiz havanın kokusunu alıyor musunuz?
Evet.
Çünkü oksijen çok fazla değil mi burada?
Evet.
Evet.
Oh, şöyle yapınca da
Bir derin nefes alın verin.
Al örümcek ağ. Anne örümcek ağası bak.
<laughs> Birazdan spora geçeceğiz.
Anne örümcek ağı. Anne örümcek ağı.
Örümcek ağı mı? Olabilir anneciğim. <laughs> Aha, Buğlem'inkilerin hepsi gitti bu sefer.
Allah!
Buğlem bugün çok talihsizsin.
Niye acaba?
Neden acaba?
Anne bak örümcek ağına bak.
<laughs> Onların hepsinde yardım edeceğim ben sana ablacığım. Aa, örümcek ağı varmış burada.
Nerede? Ha? O örümcek ağı değil ki. Örümcek o.
Örümcek ağı yapmış ablacığım.
Ha bu mu?
Ha ha, taşın o etrafında.
Bu da örümcek.
Evet.
Örümcekleri öldürmeden böyle uçurabilirsin.
Ormandaki canlılara zarar vermiyoruz. Onların da bir yaşam alanları var.
Sadece ormandaki değil. Bütün hayvanları.
Her bütün canlılara, çiçeklere, ağaçlara, böceklere, bütün hepsinin bir canı var.
İnsanlara da.
Tabii ki anne, tabii ki ablacığım.
Aa kucağı kucağı. Na.
Hadi yürüyoruz.
Anne örümcek gitti.
Biraz aşağı inelim bence artık.
Hadi biraz da aşağı inelim.
Oh.
Buğlem dikkat et.
Parkur sanki.
Şimdi de iniyoruz biz yavaş yavaş aşağıya.
Parkurdan iniyorum ben.
Parkurdan iniyorsun. Defne burada iniyor.
Taşlara bak.
Defne dikkat et anneciğim.
Taşlara. Taşlara basarsak kayarız ve düşeriz. Sonra her yerimiz kırılır.
Evet, yavaş yavaş dikkat ederek iniyoruz. Defne bayağı inmişsin anneciğim sen.
Ben aslında koşarak indim. Poşet almaya giderken.
Bu kızlar hiç beklemiyorlar bizi. Direkt iniyorlar.
Please.
Buğlem bize dönüp bay bay yapar mısın?
Bye bye. Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.